Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan ayında oruç tutan ünlüleri paylaşacağız. Sen yoksan bir kişi eksiğiz sloganıyla çıktığımız bu yolda bize abone olarak destek veren herkese sonsuz teşekkür ederiz. Videomuza geçmeden önce videomuzu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız geçelim videomuza. Sibel Can. Ramazan'da oruç tuttuğunu belirten Sibel Can, iftarda mutlaka su içtiğini belirtiyor. Ramazan ayında ailesiyle bolca vakit geçirdiğini söyleyen Sibel Can, bu ayın benim için anlamı çok büyük. Oruç tutup ibadet yaptıkça kendimi çok huzurlu ve sağlıklı hissediyorum açıklamasını yapan Sibel Can, oruç tuttuğunu belirtmiştir. Mahsun Kırmızıgül. Ünlü şarkıcı, yönetmen ve oyuncu Mahsun Kırmızıgül oruç tuttuğunu şu şekilde ifade ediyor. Hem ailemden hem de çevremden gelen bir etkiyle on sekiz yaşından beri oruç tutuyorum. Din insanı hayata bağlıyor. İnsanı kötülüklerden arındırıyor. Daha merhametli yapıyor. Bilmediğim ama hissettiğim bir şeye dua ediyorum ve rahatlıyorum. Din bence rahatlama biçimi. Modern Müslümanlar dönemi başladı bence. Tabi İran olmak yanlış. O rejim bize yakışmaz. Sakal bırakıp cübbe giyerek de Müslüman olunmaz. Allah ile kulun arasına kimse giremez demiş ve oruç tuttuğunu açıklamıştır. Ajda Pekkan. Sağlığım el verdiği sürece oruç tutarım diyen Ajda Pekkan, şükredebilmek için oruç tutmanın şart olduğunu söylüyor. Ajda Pekkan orucunu mutlaka suyla açtığını belirtiyor. Ardından da çorba içip bol bol meyve yiyor. Beyazıt Öztürk. Annesine düşkünlüğüyle, sevgisiyle ve saygısıyla tanınan Beyazıt Öztürk, Ramazan ayında biricik annesinin yanında daha fazla olmaya özen gösteriyor. Orucunu iftariyeliklerle açtığını söyleyen Beyaz, Ramazan'ın benim için anlamı çok büyük demiştir. Hem dini değerlerimiz açısından hem de sağlık açısından herkesin oruç tutması gerektiğini söylüyor. Deniz Akkaya. Ramazan ayında oruç tutmaya özen gösteren Deniz Akkaya, orucunu siyah zeytinle açtığını belirtiyor. Deniz Akkaya, Ramazan ayının kendisini çok duygulandırdığını da belirtiyor. Ramazan aylarında oruç tutmayı hiçbir zaman aksatmadığını belirtiyor. Yaptığı paylaşımlarla oruç tuttuğunu belirten ünlüler şu şekilde. Sinem Kobal. Yakışıklı oyuncu Tolgahan Sayışman. Ünlü şarkıcı Gülben Ergen. Bülent Ersoy. Erkan Petekkaya.
Demet Akalın, Feyyaz Duman, Gamze Özçelik, Fahriye Evcen, Gökhan Özoğuz, Burak Özçivit, Seren Serengil, Acun Ilıcalı, Necati Şaşmaz, Mustafa Ceceli, Ezgi Sertel, Gökçe Akyıldız, Kenan İmirzalıoğlu, Esra Erol, Özgü Namal, Aleyna Tilki, Şevket Çoruh, Yusuf Aktaş yani Reynmen, Aras Bulut İynemli. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.